Büyük Deha, Osmanlı Devleti'nin 34. padişahı ve 113. İslam halifesi. Abdülhamid Han sadece kendi ülkesinde değil, bütün İslam aleminde tabii ve sembol bir lider vasfına ulaşmış müstesna bir şahsiyettir. Dini savunan ahlakıyla bilinen Abdülhamid Han birçok tenkit ve suikastlere uğramıştır. 33 yıl tahta kalan Abdülhamid devletin bekasını canı pahasına korumuştur. Sultan Abdülmecid'in oğlu olan Abdülhamid Han 21 Eylül 1842 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Henüz 10 yaşındayken annesi Tiri Müjgan Sultan vefat etmiştir. Abdülhamid Han büyük meseleler karşısında bulunan Osmanlı Devleti'ni dahiyane bir siyaset, adalet ve büyük bir kudretle yönetmiştir. Sultan Abdülhamid Han devleti parçalama ve yok olma yoluna götüren Meclis Mebusan'ı kapatıp devlet idaresini eline almıştır. Ayastefanos Antlaşması'nı imzalamış, Berlin Antlaşması ile kaybedilen toprakların bir kısmını geri almıştır. Sultan II. Abdülhamid ülkede büyük bir imar faaliyetiyle birlikte eğitim öğretim seferberliği başlatmış, cami, mescit, mektep, hastane, çeşme ve köprü gibi birçok icraatın çoğunu şahsi parasından yaptırmıştır. Ülkenin dört bir yanını demir yolları ile döşeyen Abdülhamid Han, Yunanlıların Girit'te isyan çıkartıp Türkler üzerinde toplu katliam yaptırması üzerine Yunanistan'a harp ilan etmiştir. Yahudilerin Filistin'de devlet kurma isteğine karşılık Osmanlı Devleti'nin borçlarını silmeyi teklif eden Yahudilerin önderi Theodor Herzl'e karşı Abdülhamid Han, bir karış dahi olsa vatan toprağını satmam. Zira bu vatan bana değil milletime aittir. Milletim de bu toprakları ancak aldığı fiyata verir. Çünkü bu topraklar kanla alınmıştır, kanla verilir demiştir. İç ve dış düşmanlar Sultan Abdülhamid'i tahttan indirmek için cephe aldılar. Sultanı gözden düşürmek için her türlü iftira atılırken diğer taraftan suikastler yaptılar. Ermeni asıllı Fransız yazar Albert Vandal'ın Le Sultan Rouge yani Kızıl Sultan şeklinde ortaya attığı iftiraları aynen alanlar ansiklopedilere bunları yazarak genç nesillere attılar. İkinci Abdülhamid Han tahttan indirilirken şu sözleri söylemiştir. 33 sene millet ve devletim için, memleketimin selameti için çalıştım. Elimden geldiği kadar hizmet ettim. Hakimim Allah ve beni muhakeme edecek de Resulullah'tır. Bu memleketi nasıl buldumsa öylece teslim ediyorum. Hiç kimseye bir karış toprak vermedim. Hizmetimi Cenab-ı Hakk'ın takdirine bırakıyorum. Ne çare ki düşmanlarım bütün hizmetlerime kara bir çarşaf çekmek istediler ve ne yazık ki muvaffak oldular. Dine olan bağlılığı.
Güzel ahlakı, edep ve hayası, akıl ve adaletiyle bilinen Abdülhamid Han, milleti için gece gündüz çalışmıştır. Onun tahttan indirilmesinin üzerinden daha 10 yıl geçmeden devletin dörtte üçü elden çıkmıştır. Osmanlı tarihinin en karanlık olaylarından biri olan 31 Mart vakası ile 1909 yılında Abdülhamid Han tahttan indirilmiştir. 1912 yılında 1. Balkan Savaşı'nda Selanik'in Yunanlıların eline düşeceğinin anlaşılması üzerine II. Abdülhamid, Alman sefaretine ait Loreley savaş gemisiyle İstanbul'a getirilerek Beylerbeyi Sarayı'na yerleştirilmiştir. 10 Şubat 1918 yılına gelindiğinde Sultan Abdülhamid, Beylerbeyi Sarayı'nda vefat etmiştir.
Abdülhamid Han'dan ayrılık. Afakında salalar titredi payitahtın. Dediler, göçen Abdülhamid Han'dır. Gülistanım feryad ile yasında artık. Bildim ki yetim kalan cümle vatandır. Zaman içre zaman olsaydı hayatın, yine fedai can ederdin uğrunda vatanın. Safa verdin, safa götür sultanını. Sultanım, duydum ki yetim kalan cümle İslam'dır. İlahi, şahidiz Hamid'in kulluğuna. Sana kul oluşunun zalime gam olduğuna. Lütfet, yüreğinde yanan aşk hatırına. Bizden ayırdın ama kavuşsun gülistanına.
Sultan II. Abdülhamid Han bir duasında "Allah'ım helal etmiyorum. Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni, benim içimi lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanumanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederdim de, sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem" demiştir.
O, kimine göre Kızıl Sultan, kimine göre Ulu Hakan'dı. Refik Şakir Ennetşe'nin kaleme aldığı 2. Abdülhamid ve Filistin adlı bu kitap, Sultan Abdülhamit'in saltanat yıllarını ve İsrail Devleti'nin kuruluş serüveni karşısında Osmanlı Devleti'nin tutumunu gözler önüne sermektedir. Tarih 1896. Sultan Abdülhamit'in saltanatının 20. yılıdır. Abdülhamit, içeride başta Jön Türkler olmak üzere çeşitli muhaliflerle, dışarıda ise başta İngiltere olmak üzere Avrupalı devletlerle mücadele etmektedir.